Al.
Kamera açık ya.
Gel açık bakalım.
Nereye kaçıyorsun? Hayırdır? Ne yapıyorsun?
Bak bağırlar.
Kamerada niye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçabilir ki yani?
Yok kaçtım da.
Adın ne senin?
Ertuğrul.
Ha?
Ertuğrul.
Ha, Ertuğrul. Diriliş.
Sayılır.
Vuruluş mu diriliş mi? Söyle bakayım.
Diriliş.
Hoş geldiniz, iyi yayınlar.
Hoş bulduk abim. Teşekkür ederiz. Selam gönder şöyle izleyicilerimize televizyonumuz aracılığıyla.
Allah iyilik versin.
Seni bir tanıyalım kısaca bayım.
Evet. Ben bu köydenim Ramazan. Aynı zamanda gurbetçiyim. Fransa'da kalıyorum.
Çok güzel abim.
YouTube'dan da sizin videolarınızı izliyoruz.
Sağ ol, teşekkürler abim.
Sayenizde bütün herkese selam gönderiyoruz.
Oldu. Teşekkür ediyoruz. Devam ediyoruz ve Ertuğrul bizden kaçamıyor. Ertuğrul kaçamaz. Bizim uğraşıp da arayıp da bulamadığımız bir dizi.
Evet.
Sen. Ne arıyorsun? Yediğin içtiğin senin olsun. Ne var ne yok köyde?
Güzellik, yaramazlık yok.
He. Yaş kaç?
30.
30. Ne iş yapıyorsun?
Köyde çiftçilik ne yapıyor?
He, bu sene nasıl geçti? Çiftçilik nasıl geçti?
Şu anlık güzel mahsul.
He. Değil mi? Şöyle kamerayı bir çevirelim. Nereden geliyor? Nereye gidiyor? Bu da mı sizin köylü?
Bizim köylü.
He, kim bu?
Tekirdağ'da yaşıyor.
Tekirdağ'da. He. Güzel. Senin ana baba hayatta mı?
Anne hayatta, babam vefat etti.
He, kardeşlerin var mı?
Var.
Neredeler?
İkisi Viyana'da, biz İstanbul'da, Bursa'dalar.
Hı. Hı. Onlara bir selam gönder hadi bak.
Hepsine selam söylerim. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öperim.
Bu kadar.
Vallahi sağ olun.
Tamam abi.